Merhaba sevgili minikler, şimdi sizinle eğlenceli oyunlar oynayacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Ekranda doktor, polis ve itfaiyeci görüyorsunuz. Hadi bu mesleklere ait olan eşyaları ekranda bulalım. Çorapların eşlerini bulalım. Şimdi biraz bilmece zamanı. Hadi başlayalım. Yiyeceklerimizi saklar, hep soğuk tutar. Nedir bu? Buzdolabı. Evdeki tozları, halıları süpürür. Nedir bu? Elektrikli süpürge. Kirlenen kıyafetlerimizi yıkar, tertemiz yapar. Nedir bu? Çamaşır makinesi. Son olarak bir sonraki ekrandaki resimler arasındaki üç farkı bulalım. Üç farkı bulalım. Sevgili minikler, bugünlük bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, hoşça kalın.